Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugünkü dersimiz inşallah Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzünde değer verdiği iki şey vardır. Bir, insan, iki, ev, beyt, aile ve o evin içerisindeki bulunan insanlar. Bir, Allah Celle Celaluhu insanı yarattığında e, ayette de olduğu gibi bütün melekler çağırıyor. Ben böyle böyle bir insan yarattım, yani benim tabirimce, ve buna secde edin diyor. Ben yarattım. Ve bütün melekler secde ediyor. Bir tek iblis veyahut da bir kişi secde etmiyor. Yani Allah Celle Celaluhu değer verdiği, o yarattığı insanın mahiyetini ve konumuna göre bütün meleklerden de üstün, en şerefli bir şekilde, en iyi bir şekilde yarattığını bize söylüyor ve diğer meleklere de secde etmesini emrediyor. Bir insan. İki, beyt, Kabe, ev, aile. <clears throat> Yani yeryüzünde ikinci bir unsur ev kurma, aile kurma, evin içerisindeki insanların değerini anlama ve birbirlerine saygı gösterme. Aynı Allah Celle Celaluhu Kabe'ye gidip e, beyte, eve secde edilmesini ve e, empati olarak biz de tamamen Allah Celle Celaluhu'na secde etmemizi emrettiği gibi, Kabe'ye secdeyi emrettiği gibi bizde de kendi kalbimizdeki evi, kendi bulunduğumuz bünyemiz içerisindeki aileyi koruma ve kollama ve onu bir hiç yoktan incir çekirdeğini doldurmayacak bazı şeylerden dolayı o aileyi ayırma, ay, ayrılma ve o aileyi dağıtma Allah Celle Celaluhu'nun istemediği unsurlardan bir tanesidir. Nasıl ki insana secde edin demiş ve <clears throat> Kabe'ye gelin secde edin demiş ve bununla beraber sizin de insana saygı ve aileye saygı, önce kendi ailenize, sonra komşunuza, sonra tanıdıklarınıza, akrabalarınıza saygı, onların evlerine saygı. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyordu ya, e, hani komşuya o kadar saygı olacak ki neredeyse kork, sahabe diyor, neredeyse korktum, miras bile düşecek diye. Yani o kadar sevgi ve saygı içerisinde ailemizi, bütünlüğümüzü, çoluğumuzu, çocuğumuzu ve eşimizi korumak mecburiyetindeyiz. Bakın, mecburiyetindeyiz. Çünkü Allah buna e, e, mehil vermiş.
Yani bunu bize emretmiş. Ha, e, ayrılma da olabilir. Çok çok elzem olduğu yerlerde bazen ayrılma da caizdir, yani olur. E, ama bir istişare kurulu, bir e, heyetle beraber anlaşılır. İki aile, iki kişi, hanım veya beyi anlaşamayabilir. Bazı şeylerde fikir ayrılığı olabilir. Ama bir hakem lazım. Bu hakem geldiği zaman oranın ileri gelenlerinden, ağırbaşlı olanlarından bunu e, dinleyip çözebilir. Bu gibi şeylerde aileyi korumada bunlar yapılması lazım, elzemdir. Bu aileyi korumada biz ne kadar çok üzerine düşersek o bilir kişi veya ileri gelenlerden ağırbaşlı önder, kanaat önderlerinden ailede bir geçimsizlik var. Beyi dinler şöyle şöyle şöyle. Ondan sonra hanımı dinler şöyle şöyle. Ondan sonra bir yazı çizilir. Bu yazıda bey şu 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 dikkat edecek, hanım şu şu şunlara dikkat edecek, bu aile korunacak diyerekten muhafaza için bir hakem lazım. Bu hakem de olmadan da böyle ayrılmalar, incir çekirdeğini doldurmayacak da meselelerde kavga etmeler Allah Celle Celaluhu'nun hoşuna gitmeyecek. Çünkü bunun ilerisi ayrılmaya kadar gider. Gitmeyecek bir şekilde. Allah Celle Celaluhu Kabe'ye nasıl ehemmiyet veriyorsa, insana nasıl ehemmiyet veriyorsa biz de aynı şekilde Allah Celle Celaluhu'nun bize verdiği, Kur'an-ı Kerim'de belirttiği nasihatlarda uymak mecburiyetindeyiz. Biz bunlara uymadan da kavgalar, ayrılmalar olursa bunun vebali büyüktür. Allah bize bir e, örnek veriyor. Ben bunlara değer veriyorum, siz de değer verin diyor. Sadakallahu azim.